Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Antalyaspor maçı öncesi İsmail Kartal ve birkaç yöneticiyle birlikte yemek yedi. Görüşme oldukça olumlu ve samimi geçti. Görüşmede Türk futbolunun genel durumuyla birlikte elbette Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durum tartışıldı. Kulüp tarihinin en yüksek sezon puanının mimarı İsmail Kartal da genel düşüncelerini başkanla paylaştı. Görüşmede kesinlik herhangi bir teklif konuşulmadı. Kartal da Tedesco hakkında olumlu sözler söyleyerek genç teknik adama sahip çıkılması ve tam destek verilmesi gerektiğini Saran'a ısrarla söyledi. Sadettin Saran da sadece saha içi değil, camia ve yönetim başta olmak üzere altyapılar, tesisler, transferler, profesyonel çalışanlar gibi diğer konularda özellikle Kartal'ın önerilerini almaya çalıştı. Fenerbahçe'de yepyeni bir dönem başlatan Başkan Saran, Fenerbahçe'nin değerleriyle temas kurmayı sürdürecek. Yakın dönemde Emre Belözoğlu, Aykut Kocaman, Volkan Demirel ile de bir araya gelmeyi planlıyor.